Merhabalar, Sky Odyssey'in final bölümüne, 30. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm her şeyin başladığı noktaya hep beraber sizinle bir tur yapacağız. İlk olarak ne yapmıştık? Şurada bir mob farm yapmıştık. Daha sonra kırmıştım. Ve şu aşağıya bir kat inmiştik. Bu katı hatırlarsınız. Bu kata indikten sonra şuradaki sandıklar hala duruyor. Oyunun başından beri. Gördüğünüz gibi birkaç hatta ekstra burada lootları bırakmışım. <laughs> Hala duruyordu. Burada ilk Salis Mundus'umuzu yapmıştık. Sonra burada bir crafting table'larımız vardı. Sonrasında şu arka tarafı eklemiştik. Bu gördüğünüz bu mekanı. Bu mekanda bayağı bir değişti. Burada saatlerimizi harcadık şu tavukları çiftleştirmek için. <laughs> Buradan tavukları çiftleştirip eskilerini aşağı atıyordum. Anılar anılar. Şimdi gördüğünüz gibi <laughs> burada bir <laughs> birikiyor. <laughs> Hayvan şeyleri, atıkları ve bu tavukçuluk görevlerini bitirmiştik. Burada gördüğünüz gibi şu tavukçuluk görevlerini. Ondan sonra Resource jeneratör görevlerine girmiştik. Şu tepede gösterdiğim. Bayağı bunların da birikmesini şu an 290.53E kadar birikmiş. Bu gördüğünüz bu Final Star yapmak için ne uğraşmıştı, ne bekletmişti. Bundan sonra şuraya bir ufak tarla gibi bir yer kurmuştum. Bunu hatırlarsınız. Yani izlediyseniz hatırlarsınız. <laughs> Bu tarla da bayağı bizim işimizi görmüştü. Şurayı biriktirmiştik. Daha sonra şuradaki mob farmını düzeltmiştim. Bu mob farmda bizim işimizi gördü. Son 1-2 bölüm önce bura biraz patlayıp dağılmıştı ama olsun. Burası da bizim işimizi bayağı bir gördü. Yani buranın veli nimetlerinden bayağı bir faydalandık. Daha sonra şurada bir atölye yapmıştık. Bu atölye üst kattaydı. <laughs> Burada değildi. Burası yoktu. <laughs> Şöyle bir üst kata çıktık. Atölyemiz de şuradaydı. Bu atölyeyi de yapmıştık. Yani atölyeden şu an gördüğünüz gibi şu şey salgınından sonra, Thaumcraft salgınından sonra buralar mahvoldu. Yıkıldı. Potus Stone falan oldu. Etraf dağıldı. Şuradaki makineler için teker teker uğraşmıştık. Kaç saat geçmişti. Yani kaç saatimiz geçti buralardan. Biraz dağıldı buralara. Şurada bir mutfağımız vardı. Anılar anılar. Buraları terk edeceğiz artık. Şu yukarıdaki tarlayı da sonradan çıkmıştım. Buradaki tarla da bayağı güzeldi. Sonra şurada Gaia'yı kesmiştik. Burada bir iki tane Gaia 1 ve Gaia 2'yi kesmiştik. Daha sonra şurada bir XP sistemi kurmuştuk. XP'ler gelsin şurada dolsun. 1x'in. Üstümüz XP dolsun diye.
Ondan sonra Mehmet'le birlikte buraya bir reaktör kurmuştuk. Reaktör bölümü vardı. Uzun uzun bununla uğraşmıştık. Sonra şu alt tarafta gördüğünüz gibi Draconium görevlerini yapmak için burada Fusion reaktörler kurmuştuk. Bu Fusion reaktörlerle Spam Blaze'i falan yaptık. Üstümüzdeki zırha kadar buralarda saatlerimiz geçti. Ve şuradaki gördüğünüz Awakened Core'lardan 2 sayfa kadar <laughs> bayağı bir ürettirmiştim. Daha sonradan keşfettiğimiz upgrade chest'ler sağ olsun. Onlara gerek kalmadı. Ben boş boşuna AFK kalmıştım. Bu oyunun sonlarına geldiğimizde birkaç bölüm önce yapmıştım bu bölgeyi. Sadece şu 50 kova sludge üretmek için de. Burada da 1 milyon 700 bin kadar kova slug birikmiş. Sonra burada bir makine koymuştuk. Şimdi otomatiğe bağlamıştık bunu tohum üretsin diye. Kanola tohumu zenginleştirmiş kanola yağı üretsin diye. Bu makine de Empowerer'dı. Bu Empowerer'da da fazla işimizi görmedi ama birkaç görevimizde bize yardımcı oldu. Hala da yardımcı olmaya devam ediyor. Daha sonra Mehmet'in eseri. Yine Mehmet'e teşekkürler. Buraya bize Resource Miner'ları, Void Miner'ları kurmuştu. Void Miner'ların üçünü, hepsini. Ben demiştim bir bölüm arasında hallederiz. Ama o bölüm arası olmuştu size 3-5 bölüm arası. <laughs> 3-5 bölüm sonra finalini görebilmiştik. Şurada da vardı. Onları kırmıştık. Daha sonra şurada gördüğünüz gibi Botania görevlerini yapmıştık. Burada gördüğünüz Botania görevleriyle bizi bayağı uğraştırmıştı. Burada durduğum gibi final görevlerini <laughs> Mehmet hallederken izlemiştik. Sonra bu Mehmet'in sistemi otomatik kömür atıp çalışıyordu. İçlerinde kömür kalmış mı ki? İçlerinde hala kömür var. Ama tabi redstone sinyali çalıştırmıyor. Redstone sinyali aktif değil. Neyse, kalsın burada. Şuradan bayağı bir uğraşmıştık kaya kesmek için. Sonra burada ilk inek sistemimiz var. Daha doğrusu ilk mob sistemimiz vardı. Buradan bayağı bir faydalandık. <laughs> Factory'lerle, Wither'ları keserken Wither'ları kestik buradan. Sonra inekleri kestik. İneklerden pink slime ürettik. Daha sonra ben tabii bunu değiştirdim. Şu aşağı kısma buraya taşıdım. Burada biraz pink slime biriksin diye. Gördüğünüz gibi bayağı hala da pink slime birikmeye devam ediyor. Burada da 44 milyon. Bir de diğer tarafta ne kadar olmuş? Burada da 53 milyon. Yani yaklaşık 97 milyon kadar şeyimiz birikmiş. Pink slime'ımız birikmiş. 100 milyon da diyebiliriz ortalama hesapla. O arka tarafta gördüğünüz şeylerle XP'lerde buraya gördüğünüz gibi esans olarak da olmuş. Burada da 131 milyon kadar birikmiş. Düşün yani kaç saat oynadığımız bu serinin.
Daha sonra şu aşağı tarafta bir otomatik sistem kurmuştum ben. Şuralara hala çalışıyor bu. Şu zenginleştirilmiş yağdan üretsin diye ufak bir sistemde. Empowered Oil. O demin gördüğünüz sistemin devamı. Burada bölüm arasında yaptığım bir lazer drillimiz var. Şurada hala şu çalışmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Hala atıyor arada bir. İçindeki tohumlar bittikçe. Ve sonra bu bölgeyi gene bir bölüm arası genişletmiştim. Bu arkayı yapmıştım. Bu arkayı yaptıktan sonra şöyle bir çanklar yüklenmedi yalnız. Çanklar yüklensin. Bu Draconium Core'umuza yer yapmıştık. Bu Draconium Core'umuzu yalnız burayı değiştirmemizin sebebi şu TARDIS'i yapacağımız için burayı biraz değiştirdik. TARDIS normalde ben orayı düşünüyordum da buraya yapmak zorunda kaldık çünkü 24 blok yüzünden. Kural öyle istiyordu. Sonra burada Industrial Craft 2'nin aletlerini yerleştirdik. Bunları da birkaç bölüm önce yakında bunlar serinin sonunda da zaten yaptığım şeyler. Burada otomatik sıvı üretme, enerji üretme sistemlerimiz, sonra Draconium chestlerimiz, Rainbow jeneratörümüz hepsi aşağı tarafta gördüğünüz gibi. Sonra burada ekranlar. Burayı normalde bağlayacaktım, sonra ön tarafa bağladım <laughs> sistemi. Daha sonra etrafı tur atalım. Şurada bir fabrikamız. Bitireceğim dedim bölüm arasında da. Bir nasip olmadı bitirmek. Sonra siz bunu görmediniz videoda. Ben video arkası burada Coal jeneratör <laughs> sistemi kurmuştum. Bayağı bir uğraştırmıştı sandıkları öğrenmeden önce. Burası deli gibi coal üretiyordu. Hatta şu an şurayı bir kırarsam bak şunun arkasındaki birikmiş coal'ı görebiliriz. Şöyle şurada inersek şurada mesela birikmiş, bakalım. Bakamadık. Şu yandan bakarsak 90 milyon bu tarafta, 90 milyon da diğer arka tarafta birikmiştir büyük ihtimalle. Şurada da bir çıkışı var çünkü. Burada da bir 90 milyon, yani 180 milyon da burada birikmiş. Bunları çünkü ara ara alıyorum <laughs> bu coal'ları. Bu fabrikamızı şimdi gezelim. Fabrikanın ilk yaptığım kısmından girelim. Burada gördüğünüz gibi Danger. <laughs> High voltage, yüksek gerilim diyor. <laughs> İçerisi fabrika gerilişi. Kasksız girmeyelim. Bir kaskımızı yapalım mı hatta sizle beraber? Şurada ben geçenlerde bir mod keşfettim. Orada bir kasket <laughs> vardı. O kasketten şuraya mı atmıştım? Buraya bir yere atmış olmam lazım. Industrial Rivals'ın bir kasketiydi. Şöyle bir kasketimizi yapalım. Şimdi fabrikadayız. Üstümüzü çıkartalım. <laughs> Takalım şu kasketimizi. Şöyle bir kaskette gezelim. Hatta şu zırhı komple çıkartayım şimdilik. Böyle bir sarı kasketle fabrikamızı gezelim. Burada gördüğünüz gibi bir Refined Storage sistemi kurmuştum. Buradaki malzemeler biriksin, chestler biriksin diye. Sonra burada bir ufak <laughs> Cino'muz var. Bizi kurtaran koruyucu Cino. Thaumcraft'tan gelen. Bu arkada malzeme giriş çıkışı sağlayan oda.
Yani destek odası var. Üst katta da bizim ofisimiz var. Ofis yapmıştım üst katta da masamız. Ve şurada da bir tarlamız. <laughs> Ofis tarlamız da diyebiliriz. Buradan böyle tarlayı, şeyi, fabrikayı izleyebilirsiniz. İşçiler çalışıyor mu çalışmıyor mu? Gerçi tek işçi biz olsak bile <laughs> kontrol ederiz yani bu taraftan. Sonra şurada silolarımız. Burada coke bricklerimiz. Burada kömürlerin yağısı çıkıyordu. Sonra burada yağlar işleniyordu. Burada jeneratörümüz. Şurada clean neydi bu? Clean. Aynen, alloy cleanlerimiz. Burada preslerimiz var. Şuradan üst kata çıkış var. Planlamıştım ama daha üst kata çıkmak nasip olmadı. Artık bir sonraki serilerde yaparız. Burada squeezer'larımız. Burada da şeyler eriyordu. Hala eriyor. Industrial herb seed'ler presleniyor. Yağsı çıkıyor burada gördüğünüz gibi. Yağlar birikiyor. Sonra burada ne üretiyordu, bunları kapatmıştım. <laughs> Bir refined'larım işte. Sonra şurada crusher'larımız, ezicilerimiz. Burada da büyük bir endüstriyel fırınımız, ark fırınımız. Yani bizim mekanımız da böyle bir yerde. <laughs> Fabrikamız da böyle bir yerde. Fabrikamızda da ufak bir tur attıktan sonra biraz da şunları gezelim. Şurada gördüğünüz gibi Blood Altar'dan gelen Blood yerimiz. <laughs> Burada şey yapıyorduk, ayinler yapıyorduk. Kanımızı kesiyorduk, kendi kanımızı şuraya bağışlıyorduk. Sonra şu aşağı tarafta ilk Wither'ımızı kesmiştik. Burayı biraz değiştirdim. Sonra şurada bir Wither kesmiştik. Ben orada bir 5-6 tane kesmiştim herhalde. Şu şey borumuz. <laughs> Bu tablete, sisteme ulaşmam için burada gördüğünüz şeyler, wireless transmission'ları taktım. Bu ta sisteme kadar gidiyor buradaki boru sistemi. Sonra şu aşağıda da gördüğünüz gibi Thaumcraft bölümünden kalma odamız da diyebiliriz. Burada bu odayı pek sevmedim. <laughs> Bu modu hiç sevmedim ben. Hiç hoşuma gitmedi. Çok zorluyor. Sonra başka da işte bu kadar. Bunlarla bayağı bir uğraştık. Yani sonra şurada solar panellerimiz. Solar panelleri söylemeyi unuttum. Bunlarla da bayağı bir Mehmet uğraşmıştı <laughs> yapmak için. Sonra burada bir çemberimiz. <laughs> Büyük bir çember. Yani bizim dünyamız bu kadar bir yer oldu. Başladığımızda ufacık bir küçücük bir alandaydık, adadaydık. Şimdi koskoca bir şehire döndü yani. <laughs> Hala bir odamız olmasa da, bir yatağımız olmasa da yani evim evim güzel evim oldu buralar. Hoş oldu. Şimdi o zaman artık Buraları gezdiğimize göre artık şu finale gelelim. Şu Visit the Dimension X'e gidelim. Şimdi Dimension X'e gitmemiz için ne gerekiyor? Bir kitabımızdan bakalım. Kitabımızdan son yardımımızı da alalım bakalım. Getting the Dimension X. Bize ne gerekiyormuş? Bize 12 tane Portal Frames, 5x5 bir alan ve 12 tane trophy. Trophy'lerin hepsi var. O zaman bir Portal Frames yazalım bakalım şöyle. Portal Frames neymiş? Portal Frames. Heh, burada. Kolay yapabilir miyiz? Hiçbir şey yapamadık. <laughs> Kolay da değilmiş. 4 tane Pearl aldık. Sonra bir de benden Chiseled Marble istiyor. Sonra normal Marble'ı alalım. Chisel'layalım. Şöyle Marble'ımızı aldık. Bu benden hangi şeyden istiyor? Withered Brick. Bunu Withered Brick'e çevireceğiz. Withered Brick neredeymiş? Withered Brick. Sen çevir şunları canım benim. Sonra bana şu artık portal parçalarını ver. Portal parçalarını ver artık. Bakın bundan 12 tane lazım. 8 tane kadar çıkarttık. <laughs> Sıkıntı mı? Tabii ki değil. Evet, biraz chestleri çoğalttım. Diğer dünyada belki lazım olur diye. <laughs> Oyunu bitirdik sonuçta. Şimdi şu frame'lerimizi alalım, portalları. Bunun yanlarına ben hazırladım bütün şeyleri. Nasıl dizileceğine uygun. Şöyle bir yerleştireceğiz. Hop, yanlış, şunu fazla koyduk. Şunu kır. İyi, güzel. Fazla hızlıymış. Hızlı olmaması daha iyi. Yerleri kırmak istemiyordum. Güzel. Şimdi artık trophy'lerimizi sırayla koyabiliriz. Yeri kırmak istemiyordum dedim ama yine kırdım. Buraya bir inek. Şuraya bir villager. Bunlar dönmeye başladı. Dönüyorlar. <laughs> Şuraya bir eşek. Eşeğimizi de koyalım. Eşek sen de dön. Sonra inek. İnek dedik. Ama sen yapma. Ben buradan gideceğim arkadaşım ya. Bunlar da gitmeden önce bana bir... Sırf sizin yüzünüzden gideceğim var ya buradan. Sarı kasketim var benim. Sarı kasketim. Vurma bana. Bakın. <laughs> Bir daha bu dünyaya gelinir mi şimdi böyle? Bu şeyden, bunlardan kurtulalım. Thaumcraft gitti. Dünyamızı dağıttı ya. Biz en iyisi şu kasketimize takalım. Bu <laughs> dünyadan kurtulalım. Hatta şu kasketi de burada bunlara hatıra olarak bırakalım. Bir Dimension X'e gidecektik ya. Allah Allah. <laughs> Gidemedik. Buraya inek. Buraya rabbit. Tavşan. Ne güzel burada duygulu anlar yaşıyorduk. Bir duygu yaşatmadılar ya. Geldiler. Gördüğünüz gibi dünyayı ne hale getirdiler ya. Her taraf sis, sis bulutu, şey bulutu. Siz de beni hiç kurtarmadınız ha. Hiç beni korumadınız. Siz nasıl yancılarsınız? Ben sizi terk ediyorum. <laughs> Bir gidip bakalım. Diğer tarafta böyleyse. Artık kendimi öldüreceğim ya.
Bu nedir böyle? Ne çektik biz buralarda? Ayı gel sen de. Gel sen de. Seni de buraya koyalım. Ayı değilmiş o, koymuş bu arada. <laughs> Ayı buradaymış. Heh. Ayıcım gel. Koyuncum gel. Ve son olarak da Blaze. Hadi gel sen de gel diğer dünyaya. Evet. Buradan kurtulacağım o zaman. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mehmet'e selam söyleyin. Uh-oh. Beni yoksa takip mi ediyor bunlar? Hayır. Sanırım kaçtım onlardan. <laughs> Nereye geldik biz? Burası da neresi? Dimension X dedikleri yer. Burası mıymış? Çöl müymüş Dimension X? Ha, şurada bir yeşillik var. Köy möy bir yer var mı? Dimension X nasıl bir yermiş? Siz de biraz da gezelim. Tavuklar. <laughs> Horoz. Loot crate. Havuç. <laughs> Sağ ol havuç için. Teşekkür ederim. Tamam, ben gidiyorum. Burada kim varmış? Tavşan. Ne haber tavşancık? Al havuç. Böcek sesi. Burada da mı böcekler var? Uzaklaş buradan. Nereye gittik biz şimdi? Burası sonsuz. Ha, köylüler. Yaşam izni. Burada yoksa Mehmet buraya mı kaçtı? Onun için bölüme gelmedi. Mehmet. Mehmet neredesin Mehmet? Bu Mehmet mi yoksa? Kağıt. Zümrüt. Kaybolma laneti mi? Mehmet kesin bununla ticaret yaptı. Sen Mehmet'le ticaret yaptın değil mi lan? Sen Mehmet'i kaybettin mi? Öldürdün mü onu? <laughs> Bak. Bakın hiçbir şey kalmadı gördüğünüz gibi. <laughs> Demek ki kaybolma laneti bu işe yarıyormuş. <laughs> Hiçbir şey bırakmıyor ardında. Kanola. Bu köylüler kanola mı ekiyormuş? Ne yapıyormuş bu köylüler ya? Nasıl bir köy? Bu neymiş? Aa, enteresan. Ben bu lambadan neden kullanmadım kendim? Magenta lamp. Bu güzelmiş. Bir dahaki serilerde olmalı kullanırız. Kahve. Kahve içebiliyoruz mu? <laughs> Burası kahveci dükkanı mı? Kanola. Black Quartz. Bu nasıl bir dükkan böyle? Sen mi buranın şeysin? Mühendis. Ha, lazer wrench mühendis. Yalnız bu tip pek hoşuma gitmedi. Bu odalar, oha. Bu nasıl bir odalarmış böyle ya? Biz buraya geldik de burada her şey var. Elektrik üretiyor. Şuradan elektrik buna aktarılıyor herhalde. Tamam ya, tamam. Çıkıyorum evden. Yürü. Yürü git. <laughs> Yürü git. <laughs> Burada neler varmış? Bu otomatik kendi mi kesiliyor yoksa biz mi büyütüyoruz? Enteresan.
Bu Dimension X'ler de baya bir yabanilermiş. Tip tip bakıyorlar. Hı hı diyorlar. Dillerinden de hiçbir şey anlamıyorum. <laughs> Şurada kim var? Bu bildiğimiz standart Minecraft köyüne benziyor ya. Enteresan. Hop yavaş be. Korkuttun lan. Korkuttun oğlum beni. Sen ne satıyorsun? Bak. Çürük et. Rahip. Rahipleri hiç sevmem. Gel buraya. Gel, öldüreceğim seni. Kimse görmedi. Orada bir şey olmadı. Ha, bu arada bu şeyimiz çekiyor mu? Tabii ki çekmiyor. Ama tablet. Tablet çekiyor. Güzel. Güzel. Burada tavuklar falan var. Şöyle bir etrafı gene gezelim. Bakalım başka neler neler varmış. Görelim etrafı. Buralarda çöl herhalde. Buralarda çöl, tavuklar. <laughs> Neyse, diğer dünyadan iyidir. Peşimize bir an dedim takıldılar bunlar herhalde. Ama bir portal mortal yoksa diyeceğim. Bir portal mortal iyidir. İnşallah bunlar bu dünyaya da gelmez. Ben burada olmadı bir çiftlik kurarım. Şurada kendime uzak bir kasabada hayat kurarız. Çölde tek başımıza. Yani böyle serinin sonuna da geliriz. Şurada mesela bir yatak atarız şuraya. Zaten tabletimiz var. EMC'de getirdik diğer taraftan. Bir şey de getirmedik demeyiz. O zaman arkadaşlar bölüm sonuna gelelim. Son görev chapter'ını da alalım artık. Ve Town of Now Light. Her şeyi artık biliyorsun. Bu kitapta ne işimize yarayacak? Tabii ki bunu okuttuğumuz zaman artık oyundaki bütün itemleri EMC'den alabileceğiz. Yapmadığımız da dahil. Yani yaptıklarımız da var burada. Yapmadıklarımız da var. Her şey artık Game Mode'daki gibi bu tabletten sahibiz. Sadece aratmamız <laughs> gerekecek. Gördüğünüz gibi. EMC olsun olmasın sanırım. Aynen, EMC olsun olmasın. Neyse o zaman. Şöyle üstümüzü çıkartalım. Size teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bu oyunda benimle birlikte başlayan Harun abiye, Mehmet Balcı'ya ve arada yer yer gelen Mertcan'a da teşekkür ederim. Emekleri çok oldu. Özellikle Mehmet'in. Teşekkür ederiz. Bir beğeniyi bizden eksik etmezsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Hadi bay bay.